Bir. Hepinize selam dostlar. Bugün Agam'la sohbet videosuna devam ediyoruz. Önceki videomu çok izlediğiniz için şimdi diğer arkadaşımla devam ediyorum. Anan. Neyse. Evet Kuzey. Ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Evet. İyi. Güzel. Hani işim yok ama güzel. Oynuyorum. Ay aşko. De. Hasan. Ananı sik. Anam ben bir de niye küfür ettim? Lan ben video çekiyorum. Niye küfür ettirdim? Ya ama yani. Ha efendim. Ama. Efendim. Ama sen zorla ettirdin bana küfürü. Ben istemedim etmek. Sen? Oo. Onun arkamdan bir bomba yolladı. Kim acaba? Anan. Hmm, öyle mi yapmışım lan ben? Ben öyle yaptığımı hatırlamıyorum ama. Hı. Şunu bir öldürelim bakalım. He. He. on tane attım arkadaş. Şu konuştuğum çocuğa on tane attım. on tane attım. He. Aynen. Birazdan FIFA videosu çekelim mi? Çekelim mi FIFA videosu? Evet arkadaşlar bakın şimdi kaça kaç yeneceğim. Ben bunu on, ona yedi yenmişliğim var. Yok ona yedi değil lan. ona üç. Ne ona yedisi? Kaç kaç bitti? Ha, aynen neyse. He, sonra. Ona oha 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 oha. Bug'a gel. Oha lan. Arkadaşlar bakın oradan buraya uçtum. Oha. Neyse. Efendim.
Kayıtta öldüm. Neyse arkadaşlar, bu video şimdilik bu kadar olsun. Bu video bu kadar olsun. Şimdi e, o konuştuğum veletle FIFA videosu geliyor. Bye.